Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün sizlerle bugün Call of Duty Mobile'deyiz abimle. Call of Duty Mobile'deyiz. Nereye atladık hiç bilmiyorum. Ben haritaya bakmadım. Direkt abim atladı, aşağı birileri indi de. Direkt aşağı mı rushlasak? Ne yapsak? Direkt aşağı mı gitsek, ne yapsak?
Burayı bir lootlayalım da.
Hep burada. Aa, biri gelmiş. Nerede? Çatıya mı indi? Ha, önümde. Atladı atladı atladı.
Aşağı.
Nereye gidiyorsun lan?
Engaging the enemy.
Gerizekalı, ne sıkıyorsun?
Harbiden ne sıkıyorsun da bu kadar takır takır geldi ya.
Bir tane daha var.
Tamam.
Nerede olduğunu anlayamadım.
Exploration begins.
Gerizekalı pustuğu yere bak. Allah'ın peygamberin aşkına.
Oğlum bunlar nereden almış lan bu kadar şey lan?
Ya bura bayağı loot yeri. Hadi gidelim adam öldürek ya, ben sıkıldım. Ha, uçak.
Gel şu kırmızı alalım da şuradan.
Uçak geldi, uçak geldi, uçak geldi. İşte.
Tamam bizimkine şey yapalım.
Bir var. Yukarıda mı aşağıda mı anlayamadım.
Yukarıda yukarıda. Aşağı atladı.
Oğlum ben niye böyle?
The airdrop is coming.
Dur şunu bir basayım. Hadi gözcü be. Her zaman gelirsin oğlum. Bugün mü gelmeyeceğini tuttu. Tamam işte olmuş.
Aşağı atladı biri. Aha gördüm.
Exploration begins.
Aha, önümüzde önümüzde.
Biri tamam.
Başka yok zaten, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ya yapma yapma.
Engaging enemy. Enemy down.
Neyle gideceğiz? Sen uçağı patlattın şimdi.
Engaging enemy. Enemy down.
Şükür be.
The airdrop is coming.
Kimsin sen?
Exploration begins.
<laughs> Vallahi fight var. Bas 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 bas. Arkadan bir ölmüş lan.
Airdrop has been delivered.
5-10 kişi sıkışıyorlar. Oğlum nereden sıkıyorsun lan? Geber ağzına tükürüm, korkuttu beni gerizekalı. Şunu değişti.
Exploration begins.
Araba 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 araba. Çık lan çık lan çık. Lan roket atsana abi.
Attım.
Ya canım çok azaldı ya. Yürü lan.
The airdrop is coming.
Hızlı ver, hızlı ver, hızlı ver, hızlı ver. Bin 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 bin. Aha aşağıda aşağıda bak. Bak kafasına iniyor.
Airdrop has been delivered. Engaging enemy. Enemy vehicle is nearly done for. Enemy down.
Lan ağzına tükürdüm. Helal olsun dayı oğlum. Aha bir tane daha var.
Exploration begins.
İki ayımda gel, 2 2 2. Bir tane daha var. Yanlış görmediysem. Aynen. Şuradan ufak bir mermi aldım. Düştün mü lan sen? Tamam. Ciros. Hadi win geliyor, win geliyor. 8 kişi kalmış. Kaç kilim var?
3.
3 mü? Tüh.
Exploration.
Abi sen daha geliyor.
Chip terminal is almost ready.
Ya yine nereden corladınız ya? Bir mermi ver.
Ha ha ha.
Down to the last 5 teams.
Gözümün önünde adam öldürdü, bir kill corladı ya. Abi bizim oraya geleme şansın var mı? Ha tamam, geliyormuşsun zaten. İleride bak, bizim daha yeni adam öldürdüğümüz yerde.
Exploration begins.
Geber ama artık. Cam basıyorum o tüpün arkasında. Tüp gibi şey. Bak zombi şey attı.
Watch out. K9 unit incoming.
Köpek attı. Koş. Hadi win geliyor, win geliyor. Neresinde? Ha araba. O içindekine bile vurdum lan. Lan şarjör değiştirsen gerizekalı. Durdu durdu.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Atladılar.
Exploration begins. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Geldim lan. Ha şey gitti ya. Yes. Arkadaşlar 15 kill aldık. Beni kesmedi. Biz bir el daha atacağız. Hemen o maça geçelim. Devam hadi, devam devam hadi hız kesmeden. Vurdun. 3 kişi ne ya?
Ulan birini sen aldın köpek gözümün önünde. Benim bitirdiğim adamı sen aldın.
<laughs> Abi dedik lan sana.
Biri var. Biri var, dikkatli ol.
Biliyorum da silahım yok ki.
Bak şimdi abi dayı.
Şimdi buldum. Nerede bir onu pompalayayım ben.
Aşağıda indi.
Gel buraya.
First blood.
Ölme ölme geldim. Aferin ha.
Bak. Vallahi götürüyordu. Yemin ediyorum götürüyordu.
<laughs> Cana bak.
Aşağıda da var.
Pompalıyı çektim ki. Ha gördüm. Bak adam nereye yatacağını bildiği şekilde girmiş.
Engaging enemy. Enemy down.
Bir tane daha var mı?
Exploration begins.
Yok, tamam. Demiş ki ben mezarlığa yatacağım, şimdiden gideyim demiş.
Exploration begins.
Aha. Yukarıda bak, yukarıdakine sen git. Ben buradakine gidiyorum. Alabilecek mi?
Hı.
Engaging enemy. Enemy down.
Git lan bir yere. Yavşak. Oh. Diğeri nerede?
Enemy eliminated.
Lan iki değil miydi? Diğerleri nerede bunun? Aşağıda biri var.
Engaging enemies. Enemy down.
Geber artık ya.
Öl artık be. Harbiden öl artık be. O atlayan büyük ihtimal.
Uçak hareket ediyor.
Evet, atlayan bu büyük ihtimal.
Geliyor.
Enemy vehicle is nearly done for.
Lan çok az kaldı, vursana. Atladı.
Biri geliyor çünkü bana doğru.
Chip terminal is
Ben ona gidiyorum, onun canı çok az.
Bu botlar
almost ready.
Gel arkandan. Önündekini öldürdüysen gel.
zaten var ya tam.
Exploration begins. Watch out. K9 unit incoming.
Yavşak orada, canı çok az.
Engaging zombies. The safe zone is collapsing.
Bu %100 arkadaşını çağırdı ya. Arkan arkan arkan.
Arkadan da biri var.
Helikopterin orada bizim.
Bizim helikopteri yok. Başkası bizimkini corladı lan.
Enemy vehicle.
Oha oha.
Arkadaşını çağırdı. Dikkatli ol. Gel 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 gel.
Gel. Gelmiyorlar gelmiyorlar, kurtar. Gelmiyorlar, bakıyorum ben. Ben ne oldu anlamadım. Bir anda 3-4 mermi yedim, ağzına tüküreyim. Abi gösterme, helikopterin oradalar.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Watch out. K9 unit incoming.
Biri de aşağı indi. Şuraya bir yere indi.
Lan al sikeyim.
Atladı yine. Gel geri çıkalım. Bura çok dandik.
Airdrop has been delivered.
Gel geri çıkalım.
Nasıl çıkacaksın ki?
Şuradan şuradan. Gel.
Araç yok, bir şey yok.
Gel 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 gel. Gel gel yanıma gel.
Ben geliyorum geliyorum, ne yapayım? Şuna bak adamlar.
Aşağıdan da
Gel şuraya gel. Çatışacağız, yapacak bir şey yok.
Exploration begins.
Geliyorlar.
Location exposed.
Ya bir de dıt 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 diyor.
Watch out. K9 unit incoming.
Geliyor.
Engaging enemy. Engaging zombie.
Pezevenk.
Bir tane daha gitti. Benim mermim çok az ha. Başka silah var mı?
Airdrop.
The airdrop is coming.
Gel. Bekle bekle bekle, tek gitme.
Location exposed.
Çok iyisin.
Mermi al, mermisini al, mermisini al.
Airdrop has been delivered.
Okey, geri gel oğlum.
Watch out. K9 unit incoming.
Bize bir atalım bakalım nerelerdeymiş.
Yukarıda.
Abi
Exploration begins.
Yükseltmenin oradalar.
ikisi de drop'un orada.
Gördüm. Köpek yolladı. Araçla gidiyorlar. Köpek geliyor.
Enemy vehicle is nearly done for.
Uçak sık uçak. Uçak patlayacak. Evet patla be.
Gel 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 gel.
Yakın.
Gel arabayla gitmek.
Enemy eliminated.
Bir tane daha var. Çok iyisin. Oğlum ne oldu lan burada?
Exploration begins.
Bir tane daha var. Soldakisine, sağdaki benim. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Gerizekalı.
Oh. Ne oldu lan öyle?
Oğlum benimki kaçtı, bulamadım.
Chip terminal is almost ready.
İyi sıktıydım ama kaçtı.
Önündeki olabilir mi?
Sen mi öldürdün yoksa?
Benim öldürdüğümdür büyük ihtimal. Daha gel gel, silahların daha çok var hakkı.
İyi sık.
Bir tane de kendi silahını al.
Benim silahım tamam zaten.
Ya yine de sen kendi silahını al. Ben çift M4'ü çektim.
Alan geliyor. Gel şu arabayla binip gidelim.
Abi ne oldu lan burada?
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
<laughs>
Exploration begins.
Daha çok, hadi hadi hadi. Daha 7 kişi var.
Aynen onlar geldi geldi durdu ağzımın suyu.
Airdrop has been delivered.
Şuna baksana, 2 tane uçak.
Watch out. K9 unit incoming.
Kaç? Lan bunu kim attı bunu?
Burada birileri var, köpek var.
Bunu yere atmış. Aha indi indi indi.
Down to the last 5 teams.
Kuşlar al, kuşlar. Bak bir de kendini gizlemiş. Adam bana sıktı full ya. Yazık ya.
Adam tek başına ölmedi galiba.
Vatan hainliğinde bir numarası biliyor musun? Dur biraz ben can alayım. Dur dur lan. Vatan hainliğinde bir numarası. Oğlum daha 7 kişi vardı. Nasıl 3 oldu ya bir anda? Gitti bas bas. 3 kişi yol yap bas. Aha sol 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 sol. Billahi colladılar ya. Neresi?
Two teams left.
Geri zekalı.
Getting close to victory.
Karşındakine bakarak oyna. Aptal.
Exploration begins.
Bir kişi kaldı.
Oğlum
Yani. Şunun arkasında abiler.
Enemy is near.
gördüm gördüm gördüm. Binanın içine girdi.
Ha çıktı bak. Önüne doğru geliyor. Aşağı gitti, aşağı gitti, aşağı gitti. Sağ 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 sağ. Abi arkanda abi.
Airdrop in.
The airdrop is coming.
O tarafta ha. Bak burada durmuş gerizekalı. Kayanın orada.
Chip terminal is almost ready.
Bayağı vurdu.
Airdrop.
Gerizekalı yat aşağı.
Hangi ara şuraya gitti lan olan? Hangi ara oraya gitti lan?
Double win. İyi bu el güzelmiş, 22. Evet arkadaşlar, bizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki Call of Duty PUBG videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.